Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te birlikteyiz. 2 Eylül Salı günü gündüz Ankara At Yarışı yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. Toplamda 9 koşu 2 altılı ganyan bizleri beklemekte. Tahminlere geçmeden önce videoya destek amaçlı beğeni ve yorumlarınızı rica eder. Katkılarınız için teşekkürlerimizi sunarız. Birinci koşuyla saat 14'te Ankara'da yarışlar başlıyor. 4 yukarı Araplar 2200 çimde handikap 15 bir yarış. Buranın favorisi 2 numaralı Çölpaşa Fatih Sultan Mehmet Sansar'la. Rakip olarak 3 numara Asaf Baba Festil Çetinbaş, 5 numara Seyret Beni Mehmet Akyavuz ve 6 numara Olgun Adam Ercan Çankaya. Sıralama 2, 3, 5, 6 şeklinde düşünüyoruz. İkinci koşu handikap 16 dişlere ait bir yarış. Sürprize müsait bir yarış türü. 2100 kumda buranın bizde favorisi ve öncelikli ismi 6 numaralı Female Angel Mücahit Bayır'la. Rakibi 5 numara Best Aliye Fatih Sultan Mehmet Sansar. Daha sonra 4 numaralı Majestic Holiday ve 3 numaralı Victory Marsil de yazılabilir. Sıralama 6, 5, 4, 3 şeklinde oldu bu koşuda. Üçüncü koşu handikap 17 3 yukarı İngilizler 2600 çime çıkıyor. Burada ekürlerin kazanmasını bekliyorum. 5 numara Steinkero ekürüsü 4 numarayla beraber iyi koşmalarını bekliyorum. Her ikisi de Krimin Tatar yavrusu, bu tarz 2600-2400 uzun mesafeye çok yatkın. Dolayısıyla 5 numara bankomuz oldu 3. koşuda 1. altılar için. Dördüncü koşu şart 1 2 yaşlı İngilizler saat 15.30'da start alıyor 1200 kumda. İkinci altılı bu yarışla başlıyor. Buranın favorisi bizde 1 numaralı Brother Love Müslüm Çelik'le Karamazı ekürisinden iyi bir orijinde var. Rakip olarak 5 numara Maison Bera yine iyi orijinli, iyi galoplu isimlerden biri Ahmet Çelik'le. Daha sonra burada 7 numaralı Wolfshine'in galopları güzel. Hışman çizikli 3. atım. Yeri olanlar 6 numaralı Togarma'ya Vedat Abiş'le Torok yavrusudur. Ve 2 numaralı Canikli Beyler Özcan Yıldırım'la sürprizde müsaitse yerleriniz değerlendirebilirsiniz. Öncelik 1, 5, 7'dir. Daha sonra 6 ve 2 geniş kuponlarda da düşünebileceğimiz isimler. 5. koşu ise handikap 14 dişlere ait bir yarış. 3 yaşlı Araplar 1400 kuma çıkıyorlar. Bu yarışta favorim 1 numaralı Arzudar ilk startında kazanmıştı. Rakibi 3 numara Sultan Asiye Ayhan Kurşun, 5 numara Firuze Hatun Ercan Çankaya ve sürprizi 10 numaralı Raik'ten bekliyorum. Mehmet Ali Akgöbekli 52,5 kiloyla sıralama 1, 3, 5, öncelik 10 da sürpriz. 6. koşu şart 5 4 yukarı Araplar 1500 kuma çıkıyor. 9 atın mücadelesi. Yani burada sanki 4 numaralı Boz Aslan'ın kazanması lazım diye düşünüyorum kalitesiyle bu grubun üzerinde ama Ya, nasıl desem çok bana güven vermiyor bu safkan. Daha önce de çok tek attım bu safkanı. Bazen geldi, bazen gelemedim. Normal şartlarda kazanması gerekiyor. Alternatif tek diyelim. Fakat iki altılıyı da bağlayan bir yarış olduğu için, başka koşularda da teklerimiz olduğu için burada yanına 3 numaralı Akdağ Fırtınası Müslüm Çelik'le ve 9 numara Seçeran'a Ahmet Çelik'le yazmayı da düşünüyorum. Sıralama ya 4 tek ya 4-3-9 şeklinde oldu bizde. 7. koşu kısa vade 8-3 yaşlı İngilizler 2400 çim. Burada iki at ön plana çıkıyor. Ya 2 numaralı Boras ya 4 numaralı Pitagon Teori. Her ikisi de son yarışlarını Özcan Yıldırım'la kazanmıştı. Özcan Yıldırım Boras'ı tercih etmiş. Dolayısıyla bir şey biliyordur ki tercih ettiğine göre biz de tekimiz 2 numaralı Boras olacak. Zaten Gazi koşusundan sonra gayet iyi bir şekilde koşmaya başladı. Ben 2 numaralı Boras'ı tek tutuyorum. Özcan Yıldırım'ın da tercihine güvenerekten ikinci altıların dördüncü ayağında 2 numara banko. Bir de 4 numaraya göre daha dinlenik vaziyette giriyor. Çünkü 4 numara 9 gün önce start almıştı. Boras biraz daha dinlenik geliyor. 14 gün arayla geliyor. Bu da önemli bir avantaj 2 numara için. O yüzden tercih sebebimiz de oldu biraz da. 8. koşuya geldik. Şart 5, 3 yaşlı Araplar 1600 çim. 9 at start alıyor. Burada favorimiz 4 numaralı Hop dedik Ayhan Kurşun'la. Bu safkandan beklentiler büyük aslında. İyi koşmasını bekliyoruz. Rakibi 2 numaralı Aslan Hatip son çim yarışında da çimi tutabileceğini gösterdi. Mehmet Akyavuz'da 2'yi de yazdık rakip olarak. Son olarak da 7 numaralı Can Eymen Ahmet Çelik Faktörü ile yazdık. Sıralama 4, 2, 7. Ve son yarışa geliyoruz. Bölünen şartlı birin ikinci ve son grubu ikiye bölündü şartlı birler. Burada 1200 kumda favorimiz 6 numara Razor Boy. Müslüm Çelik'le bu safkanın galoplarını beğendik. İkinci atımız ise burada 4 numara Moonrock. Yine iyi bir orijine var Vedat Aviş'le ikinci atımız. Ardından burada 3 numara King of Time Ahmet Çelik'le. Son bir isim de yazacak olursak sürpriz olarak 10 numaralı Skorperi diyorum Mehmet Salih Çelik'le. Sıralama son koşu için 6, 4, 3, 10 şeklinde oldu. Böylece 9 koşu ait fikirlerimizi paylaştık. Son karar tabii ki sizlerin. Eğer yazamadıysanız web sitemiz HorseTurk üzerinden tüm şablonlarımıza ulaşabilirsiniz. Vakit ayırıp bizleri dinlediğiniz için çok teşekkürler. Şimdiden herkese bol şanslar dilerim.